Hayalinizdeki ev veya iş yerini sizler için bulmaya aracı olan bir gayrimenkul firmasına konuk olduk. Şimdi gayrimenkul danışmanı Aslı Kortel'le olan keyifli röportajımızı izleyeceğiz.
İsmim Aslı Kortel, lisanslı lüks konut uzmanıyım. 1979 Susurluk doğumluyum. 3 yıldır da gayrimenkul danışmanlığı yapıyorum ve lisansımı aldım. Lüks konut uzmanı olarak da işime devam ediyorum. 2000 yılında üniversiteden, Trakya Üniversitesi'nden mezun olduktan sonra uzun yıllar özel sektörde yöneticilik yaptım. Ve her geçen gün ben kariyerime kariyer katma, her geçen gün üzerine bir şeyler koymayı çok seviyorum yaptığım her işte. Fakat pandemi döneminde ne yazık ki birçok sektörün de sekteye uğramasından sonra ben de o dönemde, o süreçte ne yazık ki işsiz kaldım ve kendime iş aramaya başladım. Mesaili çalışırken de her zaman şunu düşündüm. Benim mutlaka özgürce yapabileceğim bir işe sahip olmam gerekiyordu. Çünkü özgürlüğüme müthiş derecede düşkünüm. Ne yapmam gerekiyor, ne yapmam gerekiyor'yu ararken şu anda bulunduğum Remax'le tanışma fırsatı oldu. İyi ki de tanıştım kendileriyle çünkü tamamen kendi işimi buldum diyebilirim. İnsanları çok seviyorum, iletişimi çok seviyorum, enerjimin çok yüksek olduğunu söyler tüm müşterilerim. Ve doğru, dürüst ve güvenilir bir iş yaptığım için, güvenilir bir şekilde insanlara hizmet sunduğum için de tüm müşterilerim bana referansla gelir. Aynı zamanda 3 yıldır beni hiç bırakmayan çok güzel sadık müşterilerim de bulunuyor. İnsanların gayrimenkul satın alırken özellikle yine pandemi sonrasında ve ne yazık ki 6 Şubat'ta maalesef ki yaşadığımız büyük deprem sonrasında insanlar özellikle yatay konuta yönelmeye başladılar. Müstakil hayata tekrar geri döndüler. Yüksek konutlardan, projelerden sonra haklı olarak. O yüzden de lüks konuttan kastım şu ki büyük montanlı lüks konutlar, müstakil villalar. Bunlarla ilgili insanları lüks konutlarla buluşturuyoruz. Açıkçası bunu yapıyorum. RE/MAX firması olarak biz tüm dünyadayız bu arada. Antalya'da, evet ben gayrimenkul danışmanlığını Antalya'da yapıyorum ama tüm ülkelerle ve tüm Türkiye'deki diğer Remax'li gayrimenkul danışmanlarıyla da çalışıyoruz.
Mesela diyelim ki Antalya'da yaşayan bir müşterim İstanbul'dan bir mülk almak istiyor. O yüzden de oradaki arkadaşlarıma yönlendirebiliyorum ya da oradaki arkadaşlarım bana yönlendirebiliyorlar müşterilerimizi. Bu anlamda da tüm dünyada olmuş olmak bence çok değerli. Şimdi şöyle bir durum var gayrimenkulde açıkçası. Arz talebi karşılayamaz oldu ne yazık ki ve maalesef kötü kötü haberlerde görebiliyoruz televizyonda. Çünkü kiracımız da haklı kendisine göre, ev sahibimiz de haklı kendisine göre. Ülkemizde ne yazık ki hem müthiş derecede enflasyon var ve az önce de söylediğim gibi konut arzı talebi karşılayamaz oldu. Bu yüzden de fiyatlar her geçen gün artıyor. Satılıklarda da aynı şekilde alacak kişinin bütçesi ona göre, fakat satacak kişi diyor ki ben de bunu satarsam yerine yenisini alamayacağım için fiyatını o anlamda da yüksek tutuyor. Maalesef ki şöyle şey yaptı, hani bize lanse etmesi şu şekilde açıkçası. Arz talebi karşılayamadığı için fiyatlarımız çok çok yükseldi ve barınma krizi ne yazık ki ortaya çıkmaya başladı. Bu yüzden de bence hükümetimizin, devletimizin acil alması gereken önlemlerden bir tanesi konut arzını arttırması gerekiyor. Böylelikle sorunun en azından biraz daha önüne geçmiş oluruz. İlk önce mutlaka gayrimenkul satın almak isteyen kişi gayrimenkul profesyoneliyle çalışmalı. Yeterlilik belgesini sorgulamalı. Taşınmaz ticaret yetki belgesini sormalı. Ne yazık ki yine müthiş derecede televizyonlarda görüyoruz, sizin aracılığınızla dolandırıcılıklar olabiliyor. O yüzden lütfen çalışacakları kişiye güvenilir kişi olması gerekiyor. Onları gerçekten tüm tapu sürecinde her şeyde yanlarında olması gerekiyor. Bu yüzden en önemli konu yeterlilik belgesi, bir gayrimenkul danışmanı ve bütün müşterilerimizin bunu sorgulaması gerekiyor. Daha sonrasında taşınmaz ticaret yetki belgesini, yani vergisini ödüyor mu, faturasını kesiyor mu, ülkemize vergisini ödüyor mu, bunları da lütfen sorgulasınlar. Onun dışında da tabii ki yapının kalitesi, yapı denetim belgesinin olup olmamış olması, depreme dayanıklılık olup olmuş olmaması, onu da mutlaka sorgulaması gerekiyor. Bütün izinlerinin, ruhsatlarının, iskanının olup olmamasına müşterilerimizin satın alacak, gayrimenkul satın alacak kişilerin bakması gerekiyor. Şimdi 3 yıldır bu sektörde olduğumu söylemiştim. İlk başladığım zaman da ilk müşterilerimi kendim arıyordum işin aslı. Gayrimenkulü satmak isteyen insanlara ben gidiyordum. Fakat Hem şeffaflığım, hem dürüstlüğüm, hem enerjim ve onlara gerçekten doğru hizmet vermem dolayısıyla hiçbir müşteriyi aramıyorum. Tüm müşterilerim bana referansla geliyorlar ve aynı zamanda sadık, sabit müşterilerim oldu. Bu yüzden de tercih ediliyorum. Hani neden tercih etmelilerden çok onlar beni tercih ettikleri için teşekkür ediyorum tüm müşterilerime bu anlamda. Gayrimenkul danışmanı olmak için bence gerçekten insan sevmeliler. İnsan sevmek bence bu işin en olabilir şekli. İnsan seven kişi bu işi çok güzel yapabilir diye düşünüyorum ben. Doğru hizmet vermeliler, çok çalışmalılar, eğitim almalılar. Bu işi layığıyla düzgün yapabilmek için aynı zamanda çok eğitim almalılar. Ama bence girmek isteyen herkes girmeli, çok da keyifli. Zor olduğu kadar çok da keyifli bir iş. İşini sevmeli insan en başta bence. İşini sevdikten sonra her şey yavaş yavaş gerisi geliyor. Bu şekilde. Teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Gayrimenkulün profesyonel olduğunu lütfen bazen bazı müşterilerimiz ne yazık ki bunu atlayabiliyorlar. Hani ne olacak ki bir ev gösterme, işte sadece bunu yapıyorsunuz gibi düşünüyorlar ama hayır. Dediğim gibi biz hem sizin mülkünüzü korumakla yükümlüyüz hem de paranızı korumakla yükümlüyüz. Bu anlamda tekrar söyleyeceğim şey güvenilir, gerçekten inandığınız, bildiğiniz bir kurumla ve kişiyle çalışmış olmanız, gerçekten bilinen ve iş yapan bir gayrimenkul danışmanıyla, gerçekten işini düzgün yapan bir gayrimenkul danışmanıyla çalışmış olmanız sizin işinizi çok daha kolaylaştıracaktır.